Öyle, öyle değil, öyle değil. Bak böyle böyle. Yani böyle böyle. Böyle böyle. Heh. Bugün terapist yapmadım masajını. Ne gerek var şimdi masaja?
Kan dolaşımı için çok faydalı. Elleri için çok iyi.
Biz bilmiyoruz sanki neyin iyi, neyin kötü olduğunu.
Annem bu kadını göndermeden rahat etmeyecek.
Bırak sen bırak. Oldu o oldu. Gel azıcık bana yap. Asıl benim ihtiyacım var. Oh. Bütün gün koşturmaktan öldüm öldüm. Oh. Ay. Ay.